Herkese selamlar arkadaşlar. Bugün Outlast'tayız. Outlast'taki bugün challenge'ımız gamma, yani parlaklık ayarını en aza getireceğiz arkadaşlar. Normalde biliyorsunuz normal oyuncular bu şekilde oynuyor. Speedrun yaparken fullüyoruz. Ama bugün sıfıra indireceğim. Bu şekilde karanlıkta oynayacağım arkadaşlar. Ben de heyecanlıyım. Şöyle bir başlıyorum. Videomuza like atmayı unutmayın. Şu an evet. Şu an sizde nasıl gözüküyor bilmiyorum fakat bende kapkaranlık, yani sizlere karanlık olarak gözükecek fakat monitörünüz çok aydınlık da olabilir, daha da karanlık olabilir monitörünüz. Şu an göremiyorum arkadaşlar. Sadece ama sadece ışıklar parlıyor. Çok enteresan arkadaşlar. Evet. Oradaki ışık kapandı ve karakter not aldı. İlerliyorum bu arada. Hiçbir şey gözükmüyor. Gerçekten. Şöyle. Hiçbir şey gözükmüyor. Hastanenin içi nasıl olacak onu da merak ediyorum. Bakın burası hiçbir şey gözükmüyor bakın. Gece görüşü bu şekilde. Gece görüşü böyle. Lan kapı. Tamam. Evet, burası böyle gözüküyor. İlerleyebildiğim kadar ilerleyeceğim. Şurada bir pil var. Gece görüşü bayağı bir açacağım için lazım olacak. Evet, şu an ilerliyorum bakalım. Aşağı kata indiğimizde nasıl gözükecek? Bakın adamı bu şekilde görebiliyoruz bu arada. Kamerayı aç kapat yaparak. Şunu bir dakika. Şöyle hiç ses çıkmasına gerek yok arkadaşlar. Şöyle bir şey yapalım. Aynı şekilde. Oha. Chris abim. Evet, Chris abim gitti. Oo. Chris Walker gözükmüyor arkadaşlar. <laughs> Gözükmüyor. Peder Martin'e bakacağım. Ve Bodrum katı. Bodrum katı biliyorsunuz normalde de zifiri karanlık. Bu şekilde ekstradan bir zorluk olacak.
Then who are you, then?
Evet, Peder Martin geldi. Evet, şu an ayağa kalktım ve bu şekilde gözüküyor.
Yani bir parlaklığı fulllemek istiyorum. Gerçekten. Oh be, dünya varmış yani <laughs> arkadaşlar. Şu an geri sıfırlayabiliriz. Şöyle. Evet. İğrenç oldu gerçekten. Şöyle gidiyorum. Kamerayı açınca daha da bir karanlık oluyor sanırsam. Dayı selamünaleyküm. Bizim ikiler hala televizyon izliyor bu arada. Aynen. Şöyle şuraya girelim. Evet. Karanlık sokaklar. Sokaklar ne alaka? Odalar. Şurada bir glitch yapacağım bir dakika. Yapabilirsem eğer. Oldu mu? Olmuş. Hocam ben seni şöyle geçeyim direkt. Yani jumpscare'e gerek yok. Evet, bilgisayarlar bu şekilde gözüküyor. Hop. Hoplayıver. Çekirge. <laughs> İlginç. Evet, klavye odası. Klavye odası ayrı bir değişik. Hemen bir şey yapalım. Ve şu an saving aldı. Chris gelecek buradan. Selamünaleyküm agam. Nasılsın abi? Şöyle en ortada duralım da. Aa, fare oldum lan. Neredeyse. Abi hiçbir şey gözükmüyor bu arada. Hiçbir şey gözükmüyor. Oy. Evet. Yemyeşil etraf. Ama en azından gece görüşü gerçekten işe yarıyor. Bakar mısınız? Yani sıfır arkadaşlar. Sıfır görüş. Sıfır görüş. Şöyle. Selamünaleyküm hocam. Ne haber? Eyvallah, iyiyim ben. Sağ olasın. Gene beni görmedi. Okey. Şuradan.
Şöyle çıkalım. Beni görmedi ki. Nasıl? Müzik ne alaka? Şimdi buradan prison'a gidiyoruz ya normalde. Ben buradan kanalizasyona gitmeye çalışacağım. Prison'u geçelim direkt ya. Şöyle save and quit alalım bir. Prison'u yani gereksiz olarak görüyorum şu an. Evet, kanalizasyon. Bu şekilde gözüküyor. Yani bakın. Walrider abim. Walrider abim. Walrider abim be. Evet, kanalizasyonu gördük. Admin bloğu gördük. Şimdi laboratuvarı merak ediyorum. Laboratuvara gideceğim buradan girişe direkt. Şu şekilde. Ya burası bile gözükmüyor arkadaşlar ya. Evet, şu an çimenin üzerindeyim. Atlıyorum. Umarım olur. Oldu, güzel. Evet, şu an laboratuvardayım. Bu laboratuvarı biliyorsunuz zaten. Oo. Bence 10 numara. Çok böyle gizemli bir havası var gerçekten. Bence süper gözüküyor ya. Siz ne düşünüyorsunuz arkadaşlar? Bu arada efsane yani. Işıklandırma. Bakar mısınız? Walrider abim. Walrider nasıl gözüküyor? Oha. Ne haber abi? Eyvallah hocam. Hocam ben kaçayım yavaştan. Abi bence mükemmel olmuş burası ya. Ya çok güzel gözüküyor. Şöyle bir de parlaklığı fulleyim. Yani cidden güzel olmuş. Bir de şöyle yapalım. Yani böyle desek. Böyle de iyi gözüküyor. Evet. Dayım beni tam böyle öldürürken tamam şöyle. Little Big. Arkadaşlar ben bu videoyu burada sonlandırırım. Bu kadar oynadığımız yeter. Şöyle Chris Walker'ı sağdan sola atıyor ama. Videomu umarım beğenmişsinizdir. Abone olmayı unutmayın kanalıma.